Cumhuriyet Halk Partisi iktidarın hedef tahtasında ve nedeni malum. Özgür Özel 2023 Kasım'ında partiyi devraldı. 5 ay sonraki yerel seçimde CHP tarihi rekorunu kırdı. %38'le birinci parti oldu. Şimdi de bütün kamuoyu yoklamalarında önde görünüyor. Erdoğan yaklaşan tehlikeyi gördü ve düğmeye bastı. Önce partinin Cumhurbaşkanı adayını, en yakın rakibi İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu tutuklattı. Hemen ardından da Özgür Özel'i tahtından indirecek davayı başlattı. Bu davada toplanacak kanıtlar partiyi kapatmaya giden bir süreci de tetikleyebilir. Otokratlar için ülke yönetmek ne kolay. Sarayında bir karar yazıp yargıçlara yolluyorsun. Rakibini tutuklatıyor. Aleyhine yazanı hapsediyor. Sokakları yasaklıyor. Sandıkta kaybettiğin belediyeleri bir yargı kararıyla geri alıyor. Muhalefet partisini kapatabiliyorsun. Bütün bunlara rağmen önlenemeyen bir hızla büyüyor Cumhuriyet Halk Partisi. Şimdi kurultay davasının Eylül'e ertelenmesi biraz da bu büyüyüşü durdurmak, CHP'yi yaz boyunca diken üstünde tutmak, ülkenin gerçek gündemini unutturmak için. Böylece korkunç hayat pahalılığı, açlık sınırındaki kitleler, susturulmuş basın, hapisteki muhalifler değil, CHP kurultayında parayla delege alınıp alınmadığı konuşulacak. Aslında parti içinden bir destek olmasa iktidar bu oyunu bu kadar rahat kuramazdı. İhanete uğradığına inanan Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi hırsı sarayın CHP'yi bölüp tırmanışını durdurma taktiğiyle çakıştı. Yandaş kanallar Kılıçdaroğlu'na çalıştı ve geçen gün görüştüğüm üst düzey bir CHP'linin sözleriyle şimdiden önemli ölçüde zarar verildi. Günlerdir CHP davası ülke gündeminin bir numarası. Bu yaz barış süreci görüşmeleri de sürecek. Böylece hem oradaki pazarlıklar, hem onun arkasından gelecek anayasa hazırlıkları, hem ülkede ağırlaşan baskı ortamı CHP tartışmasının ardına saklanacak. CHP yönetimi de hem iç hem dış cephede savaşmak zorunda kalacak. Ancak sonunda iktidarın hiç ummadığı bir şey de olabilir. Saldırı altındaki CHP'de daha büyük bir kenetlenme yaşanabilir. Kitlelerin partiye ilgisi daha da artabilir. En azından şu anda görünen bu. Ama her koşulda Türkiye'yi çok sıcak bir yazın beklediği söylenebilir.